İkinci üflemede işte ikinci üflemede وَنُفِخَ فِي الصُّورِ وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُمْ مِنَ الْأَجْدَاثِ إِلَى رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ. İkinci üflemede bir, bakar, bir bakarsın insanlar kabirlerden böyle çekirge gibi böyle Rablarına mahşer alanına böyle çıkıp gidecekler. Çırılçıplak vaziyette kadınlar, erkekler. Ümmüne Aişe radıyallahu anha bu hadisi duyunca ya Resulallah diyorsun ki kadınlar erkekler çırılçıplak vaziyette mahşer alanına gelecekler öyle mi? Evet ya Aişe. Peki ey Allah'ın Resulü çırılçıplak. Kadınlar erkekler, erkekler kadınlara bakmayacaklar mı ya Resulallah? Dedi ki ya Aişe el emru eşeddu min zalik. Durum bundan daha ötedir. Orada kimse kimsenin aklına gelmeyecek ya Aişe. Herkes nefsim, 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 nefsim. Herkes mahşer alanına gideceklerdi. Ve orada terazi, mizan, sırat hepsi orada. İlk mahşer alanına geldikleri zaman Allah diyecek ki onlara secde edin bakalım. Edin. Hakkıyla Allah'a tevekkül edenler, ibadet edenler rahatlıkla secde edecekler. Ama secde etmeyenler dünyada orada gasbel anhum isteseler de istemeseler de onlar secde ederler. Orada. Ama neye? Ateşin üzerine. Sağda ateş, solda ateş, önde, arkada, altta her yerde ateş. Ya Allah diyor ya. Hani يَوْمَ يُنَادِ الْمُنَادِي مِنْ مَكَانٍ قَرِيبٍ. Ey kulum gel bakalım, gel, geldim ya Rabbi secde et bakalım. Ateş ya Rabbi ateş, secde et. Ateş. يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهَهُمْ فِي النَّارِ. O gün cehennemde yüzleri kuzu gibi çevirecek olanlar. يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا يَقُولُونَ. Ya Allah, şunu canlandırın Allah'ını seversiniz. يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا أَطَعْنَا اللّٰهَ وَأَطَعْنَا الرَّسُولَ. Cehennemde yüzleri kuzu gibi çevirecek olanlar, keşke Allah versin itaat etseydik, keşke dünyada yaşasaydık, keşke, keşke, ama orada keşkenin hiçbir faydası yoktur. Yoktur. Yoktur.
İşte Allah kafirleri. Ya melaiketi huzuh, götürün ey melaikelerim cehenneme. Ebedi bir şekilde. Kim için? Allah'a ortak koşanlar için. Ama günahkar olanlar cehennemde azaplarını çektikten sonra nedir? Orada Allah'ın rahmeti gereği şirk koşmadıklarından dolayı ve kalplerinde la ilahe illallah Muhammedun Resulullah bulunduğu için orada işte Allah'ın rahmeti olarak cennete gireceklerdir. Ama neyden sonra? Neyden sonra? Kül olduktan sonra, köz olduktan sonra. Ya şu an elimiz şöyle bir ateşe dokunsa böyle feryat ediyoruz değil mi? Bu dünya ateşi ya cehennem ateşi yetmiş kat daha ötedir. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Çekirgeler, çekirgeler gibi kabirlerden çıkacaklar. Çıkacaklar. İşte derler ki kalu kalu ya veylena men ba'athana min merqadina kalu ya veylena men ba'athana min merqadina hâzâ mâ va'ade'r-Rahmân ve sadakal murselûn. Ya Allah! Kafirler diyecekler ki eyvah, biz yerimizden kim kaldırdı? Kim kaldırdı? Kim diyecek? Kafirler. Şok olacaklar. Ama hakkıyla Allah'a tevekkül edenler, o müminler, dünyada ibadet edenler, namaz kılanlar, oruç tutanlar, Allah'a ortak koşmayanlar diyecekler ki evet. Hâzâ mâ va'ade'r-Rahmân. Hâzâ mâ va'ade'r-Rahmân ve sadakal murselûn. Rahman'ın vaad ettiği haktır, buymuş. Resullerin de bize söyledikleri haktır diyecekler. Tasdik edecekler. Evet. وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا. Allah kimseyi zulmetmez. La ilahe illallah. Alay ediyorlardı. Alay ediyorlardı. Nerede şu vaat ettiğin ya Muhammed cennet, cehennem, mahşer, azap nerede? İşte orada görecekler. Mahşerde